Dürüst olalım, sen bir özlem arkeolojisi uzmanısın. Yıllardır her sessizliği, her işareti analiz ettin. Ama bir sabah uyandın ve sessizlik. O eski sızı yok. Panik mi yapmalısın? Hayır. Onun vazgeçtiği anlamına gelmiyor. Eril enerjinin şifasını tamamladığının en büyük, en derin kanıtı. Bedenindeki o savaş bittiğinde, ruhunda ateşkes ilan eder. Peki bu sessizlikten sonra gelen o muazzam eve dönüş hissi ne anlama geliyor? Cevabı ve bu yeni evreyi anlamak için hemen bağlantıdaki videoya tıkla.